İsrail destekli bir organizasyon. Altın Kelebek ödüllerinin ana konsepti sokak hayvanlarıydı. Çıktı sahneye ve kendi köpeğinin serüvenini anlattı bize.
Fakat sokaklarda onun kadar şanslı olmayan, onun kadar mutlu olmayan eee, bir sürü canımız var.
Ne diyorsun kızım ya? Ne diyorsun? Bu kadar mı körsünüz? Bu kadar mı sağırsınız dünyaya? yedi bin çocuk öldürüldü bütün dünyanın gözü önünde.
Onları hayattan koparmadan da onlarla sağlıklı ve ortak yaşamı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Eee, teşekkür ederim.
Sanki hiç bunlar yok. Bu zulümler hiç dünyada yaşanmıyor. Ecem Hanım'ın Loli diye bir köpeği var ve onunla alakalı açıklama yapıyor.
Şu anda beni izleyemeyen, izlese de muhtemelen hiçbir şey anlamayacak olan ama eve dönmemi sabırsızlıkla bekleyen bir köpeğim var benim, Loli.
Yani benim oyunculuğumu berbat ederler, benim kariyerimi yerle yeksan ederler diye bir korkun varsa abi o zaman hiçbir şey söyleme ya. Hiçbir şey söyleme. Çık ödülünü al ve defolup git. Sen kalkıp böyle bir ortamda bütün milletin gözünün içine baka baka nasıl söylüyorsun ya? Sokak hayvanlarıymış, yok sokak köpekleriymiş, bir tane köpeğim varmış, evimde beni izliyormuş ama anlamıyormuş. Dalga mı geçiyorsun milletle ya? Bir haddinizi, bir edebinizi, bir terbiyenizi takının ya. İdeolojiniz yerin dibine batsın ideolojiniz. Tuttuğunuz partiler, savunduğunuz dünya düşüncesi hepsi yerin dibine batsın. Yahu çocuklar öldürülüyor ya. Tamam, siyasi bakma olaya. Filistin, İsrail, işte devlet kurulsun mu kurulmasın mı, işgal var mı yok mu, bin dokuz yüz kırk sekizde ne oldu, altmış yedide ne oldu, birinci intifada neydi, on... bunlara girme abi. Yahu çocuklar öldürülüyor, fosfor bombaları atılıyor. Hiçbir tane görmedin mi? Sosyal medyanda ötende berinde bir tane fotoğraf düşmedi mi önüne ya? Orada gözü yüzü kanlı olan bir tane çocuk senin yüreğini sızlatmadı mı abi? Nasıl insanlarsınız siz? Nasıl insanlarsınız? Kalbiniz taş mı bağladı yahu? Gezi'de bir tarafınızı yırtıyordunuz. P K K'lı, Y P G'li birisine devlet bir operasyon yaptığı zaman bir tarafınızı yırtıyordunuz. Gidip başka başka ülkelerde kendi memleketinizi, kendi vatanınızı, kendi devletinizi şikayet edecek kadar da cesurdunuz. Ne oldu? Utanmıyor musunuz ya? Utanmıyor musunuz? Anneniz babanız yok mu sizin? Sizin evladınız yok mu? Sizin yeğeniniz yok mu? Sizin ne bileyim torununuz yok mu? Sizin evinizde, etrafınızda hiç çocuk olmadı mı ya? Böyle bir atmosferde milletin önüne çıkıp da kedi köpek muhabbeti yapacak kadar bu millete nasıl bir kininiz var? Nasıl bir gareziniz var bu millete? Allah razı olsun Cem Davran'dan. Gene böyle yarım ağızda olsa kalkıp yani Filistin'de, Gazze'de çocuklar öldürülüyor diye hani Cem Davran böyle bir yarım ağızda olsa bir şeyler söyledi. Allah razı olsun ondan. Koca bütün sanatçılar. Abi kadın çıktı, o Ecem Erkek. Bir çıktı kedi köpek muhabbeti yaptı. Abi avuçlar patlıyor.
Avuçlar patlıyor. Orada olan o bütün sanatçılarımız. Bu millet, bu millet bu insafsızları, bu izansızları ve bu merhametsizleri hiçbir zaman unutmayacak. Hiçbir zaman unutmayacak. Bu millet intikam almasını biliyor. İntikamdan kastım hani böyle kavga etmek, savaşmak falan değil. Değer üzerinden bu millet intikamını alacaktır. Bu sessiz, bu duyarsız, bu merhametsiz sanatçılardan bu millet bunun hesabını soracaktır. Bir tane genç çıktı, Madrigal. Onun da bas gitarı mı bir şeyde, yani o kadroda olan bir tane adam kalktı. Şimdi şu arkadaşa baktığın zaman belki yaşam tarzı, işte kılık kıyafeti, ideolojisi falan hiç yani bu milletle çok uyuşan bir tarzı yok. Olabilir. Bunda yana problem yok. Ama adam kalktı, Gazze'de, Filistin'de çocuklar öldürülüyor dedi ya. Ben bu ödülü dedi onlara hitap ediyorum dedi. Bir tane de küçük bir kız kalktı, en iyi çocuk oyuncu ödülünü alan. Çocukların hakkını ancak çocuklar savunabildi. Yapacak bir şey yok. Türkiye ne yapıyor? Bekledik işte, hafta sonu program vardı. Ne vardı? Altın Kelebek ödül töreni. kırk dokuzuncusu. kırk dokuzuncu Pantene Altın Kelebek ödülleri. Pantene. Pantene olunca ne oluyor? Ulaş? Zaten otomatikmen İsrail destekli bir organizasyon oluyor değil mi? Sponsor olarak Pantene Altın Kelebek Ödülleri. Türkiye için önemli bir program ve programda da sanatçılarımız vardı. Türkiye'nin sanatçıları. Ben bu sanatçıları hatırlıyorum. Yine bu Altın Kelebek, Pantene Altın Kelebek ödülleriydi. Gezi olaylarından sonra yapılmıştı. Gezi olaylarından dört beş ay sonra bir ödül töreni vardı. Allah'ım, her çıkan Gezi olayları, ondan sonra işte Can Dündar'a selamlar gönderiliyor. Tutuklu gazeteciler için herkes bir cümle kuruyor. İnsanlar avuçları patlayana kadar alkışlıyor. Özgürlük yok diyorlar. Kadınlara saygı yok. İnsanların yaşamsal tercihlerine saygılar yok falan. Devamlı böyle siyasi, ideolojik açıklamalar, mesajların verildiği bir Altın Kelebek süreci vardı. Birçoğunuz hatırlarsınız onu. Veyahut da internetten, sosyal medyadan bir girin, geriye doğru bir bakın. Devasa açıklamalar var. O gezi olayları, şunlar, bunlar. Hatta işte ondan sonra şeyler falan var. Tutuklu gazetecilerle alakalı falan açıklamalar yapıyorlar. Yani Altın Kelebek bu konuda bayağı yer dolduran bir ödül töreni. E şimdi elli dokuz gündür bir soykırım yaşanıyor dünyanın gözü önünde ve bizim sanatçılarımız da herhalde kalkarlar. Hani birkaç bir şey söylerler. Çünkü bir bakıyorsun İspanya'da sanatçılar ayağa kalkıyorlar. Amerika'da sanatçılar ayağa kalkıyorlar. Nerede ellerine bir mikrofon geçiriyorlarsa, sadece sayfalarından konuşmak değil, nerede ellerine bir mikrofon geçiriyorlarsa kalkıp konuşuyorlar. Kimisi otuz kırk yıllık kariyerini riske atarak açıklamalar yapıyorlar ve Filistin'den yana tavır ortaya koyuyorlar. Şimdi bizim sanatçılar da genelde Batı'yı kendilerine örnek alırlar. Genelde o batılı sanatçılar nasıl yaşıyorlarsa, nasıl hareket ediyorlarsa onları kendi hayatlarına kopya ederler. Çünkü bugüne kadar öyle yapıldı. E şimdi burada bakıyorsun, diyorsun ki herhalde bizim sanatçılarımız da bunları görüyorlar. Hani bu kadar Dünyada sanatçısı, işte efendim yazarı, akademisyeni, hukukçusu, yapımcısı, herkes bir tepki koyuyor ortaya. E bizimkiler de ondan örnek alırlar. Bizimkiler de böyle ilk fırsatını buldukları zaman çatır çutur çatır çutur dayarlar, döşerler diye düşünüyorduk. Altın Kelebek ödüllerinin ana konsepti sokak hayvanlarıydı. Aldı bizim Ecem Erkek adlı bir sanatçı kardeşimiz çıktı sahneye ve kendi köpeğinin serüvenini anlattı bize. Eve bırakmış onu ve hani geri döndüğünde görüşebilir, görüşür. Çünkü emin ellere bırakmış onu ve bir küçük bir not düşmem lazım dedi. O notunda da sokak hayvanlarına merhamet göstermemiz lazım. Onları korumamız lazım. Hani onları böyle işte işte toplama, işte bilmem öldürme şu bu falan filan değil de işte hani böyle kısırlar. Ne diyorsun kızım ya? Ne diyorsun? Bu kadar mı körsünüz? Bu kadar mı sağırsınız dünyaya? yedi bin çocuk öldürüldü bütün dünyanın gözü önünde. Sizin bununla alakalı söyleyecek hiçbir cümleniz yok mu? Toplum olarak, millet olarak merhametli olduğumuzu, insani bir duygumuzun ön planda olduğunu söylüyorsunuz. O kadar kadın orada çoluk çocuğuyla beraber telef edildi, katledildi. İnsanların yuvaları, evleri üzerlerine çökertildi. Sığındıkları hastaneler, oyun parkları, oralar, okullar, oralar vuruldu. Ambulanslar vuruldu. Bütün dünya bununla alakalı bir şeyler söylüyor ve bu Ecem denen hanımefendi çıkıp bütün milletle dalga geçer gibi sanki hiç bunlar yok, bu zulümler hiç dünyada yaşanmıyor. Ecem Hanım'ın Loli diye bir köpeği var ve onunla alakalı açıklama yapıyor. Bu artık hani bizim sanatçılarımız korkuyor, bizim sanatçılarımız işte açıklama yapamıyorlar. İsmet Özel öyle söylüyor. Bazı tipler için, galiba bu tipler için bahsediyor bundan. Diyor ki İsmet Özel, gavurun ekmeğini yiyenler gavurun kılıcını savuruyorlar diye. Şimdi hani burada da değiliz abi. Yani tamam bir şey söyleme abi. Korkuyorsan eğer, yani benim oyunculuğumu berbat ederler, benim kariyerimi yerle yeksan ederler diye bir korkun varsa abi o zaman hiçbir şey söyleme ya. Hiçbir şey söyleme. Çık ödülünü al ve defolup git.